Biz size bunları hangilerini istiyorsanız, yani burada yazılı olanlar yeterse onların hepsini biz size vereceğiz. Yazılı olarak bildireceğiz. Söze gerek yok, yazılı vereceğim.
Hayır, cevap Sayın Başkan, cevap verip itham edip gene mahkum edecek üslupla konuşuyorsunuz.
Devam et. Ya arkadaşım, ben size söz vermiyorum. Ben size söz vermiyorum. Yazılı olarak cevap vereceğim.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, o zaman yazılı vereceğim der, hiçbir yorum yapmazsınız. Şimdi ben böyle istiyorum, böyle yönetilir diyemezsiniz.
Benim ağzıma mı tıkayacaksın Ali İhsan Bey?
Sayın Başkan,
Benim nasıl yöneteceğime sen karışamazsın.
bak bu üslup doğru bir.
Lütfen bırak eline mikrofonu. Oku kardeşim.
Lütfen siz, ben konuşacağım, siz kapatın.
Oku. Lütfen.
Siz hayır müessese gibi konuşuyorsunuz. Pazar pandemi yapıldıysa, o gün o pazara yasak çıktıysa, hangi evliya peygamber torunu gitti kime ne kadar para vereceğine karar verdi? Niye buradan üç partinin grup başkan vekiliyle müşterek yapmadınız?
Sevgili kardeşim, o akşam bir dakika, bir dakika.
Siz peygamber torunu musunuz? Sizin her söylediğinize inanmak zorunda.
Cevabını veriyorum. Cevabını veriyorum madem sordun. O anda gitti zabıta daire başkanı herkesin elinden pazardan aldığı makbuzu aldı, onları ödedi. Yani bunlara kar vermedik.
Başkan, istediğiniz soruya cevap veriyorsunuz, istediğiniz yerde polemik yapıyorsunuz.
Onların hepsi gelecek. Hiç uzatmanın alemi yok. Lütfen buyurun.
Hayır, bu uslup uslup değil, reddediyorum, kınıyorum, ayıplıyorum.
Ben de seni reddediyorum ya.
Şahsen diyorum.
Ben de seni reddediyorum. Ben sana söz vermedim. Konuşamazsın.
Vallahi konuş.
Ben sana söz verirsem konuşursun.
Ben konuşurum ve konuşurum da.
Konuşamazsın.
Konuşurum.
Konuşamazsın. Al mikrofonu o zaman.
Bu uslup uslup değil.
Ayıp denen bir şey var.
Bu uslup uslup değil.
Seninki üslup mu?
Sayın Başkan.
Seninki üslup mu?
Sayın Başkan, söz almak istiyorum.
Yazılı olarak vereceğiz dedik. Neye giriyorsun bir daha?
Hayır, istediğiniz kısmına cevap verin. Hepsine yazılı cevap verin. Deyip karşı tarafı itham etmeyin.
Verdim, hemen hemen hepsine verdim.
Sürekli getiriyorsunuz geri, siz peygamber misiniz?
Ya bırak Allah aşkına.
Her şeyi iyi yapacaksınız.
Bırak şunu.
Dur, dur.
Bırak.
Sayın Başkan, söz almak istiyorum.
Murat Bey, bunu büyütmeyelim.